Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Ben Deniz Altın. Yeni gelenler, kanalıma yeni abone olanlar, beni ilk kez izleyenler, hoş geldiniz siz de. Arkadaşlarım, eşim, dostum, danışanlarım, hepinize teşekkür ediyorum. Biliyorum buradasınız, izliyorsunuz. Şimdi yeni bir haftaya başlıyoruz. on üç ve on dokuz Nisan haftası. Tabii ki bu hafta da her zamanki gibi yine önemli gezegen değişimlerimiz var. Çünkü gökyüzü sürekli hareket halinde ve sürekli gezegenler birbirlerine farklı alanlardan açı yapıyorlar, burç değiştiriyorlar. Dolayısıyla bizim de yaşamımızı, gündemimizi etkiliyor. Şimdi bu hafta önemli etkiler ne? Önce Merkür'den başlayalım. Merkür uzun bir süreden beri Balık burcundaydı. Şimdi Koç burcuna geçti. yirmi yedi Nisan'a kadar Koç burcunda. Bu Balık burcunda seyahat ettiği sürede belirsizlikler, kararsızlıklar, kafa karışıklıkları, bir netlik yoktu düşüncelerde. Şimdi Koç burcu biliyorsunuz öncü bir burç ve zodyakta ilk burç. Direkt hareket eder Merkür burada. Çok ileriyi düşünür. Biraz acelecidir. İlk aklına geleni yapar ama direkt harekete geçer, karar verir. Dolayısıyla gündemde olan konularda daha net, kesin kararlar ortaya çıkacaktır. Virüsle ilgili de özellikle Nisan ayına sonuna kadar da önemli gelişmeler, bazı buluşlar açıklanabilir. Bu güzel bir gelişme olacağını düşünüyorum. Bir çare, bir yol yordam bilim adamları bulup duyuracak gibi gözüküyor. Ama tam olarak ne zaman hani biz sokaklara çıkarız, o birazcık da sanki sürer gibi geliyor. Ne zaman biter tabii bilemeyiz. Yani özellikle özel hayatlarımızda Merkür'ün bu yerleşimi gerçekten de bize hız kazandıracak. O belirsiz kalmış artık e, hayatınızda ne konu varsa, özellikle ilişkiler içinde de olabilir. Onlarda bir kararlar verilecek diyebilirim. Önemli bir yine tekrar bir açı bu hafta Güneş Koç burcunda e, Plüton'a ve Jüpiter'e hafta boyunca aslında etkili olacak kare yapacak. Yani Güneş'in bu büyük gezegenlere kare yaptığı zamanlarda yine tabii ki de gündemimizden dolayı dünya liderleri diyeceğiz. Çünkü e, Oğlak ve Koç burcu dünya liderleri, dünyayı yöneten insanlar, ünlü kişiler, e, tanınmış insanlar, askerler, askeriyi idare eden kişilerle birlikte. Bu arada bazı gerginlikler, karşı karşıya kalmalar, e, engel ve blokajlar bazen e, değişimi de işaret eder. Ve yine toprak hareketleri de burada dikkat çekiyor. Zaten hani hafta içinde iki üç kere yine yaşadık, hani dört nokta beş nokta gibi, dört yedi gibi depremler orada burada birkaç şeyimizde çok şükür kimseye bir şey olmadı, yaşandı. Yine bunları duyabiliriz. Güneşin çünkü bu Jüpiter'e ve Plüton'a yaptığı sert açılarda genellikle özellikle Plüton'la da Jüpiter'le de temas ettiğinde bunları tetikleyen bir e, enerjiyi aktif eder.
Aynı zamanda e, hafta genelinde para piyasaları, ekonomik, e, ekonomiyle ilgili konular, e, burada e, bazı ani iniş çıkışlar e, gündeme gelebilir. Ülkemiz için mesela bizim e, yedinci evimizde gerçekleşiyor. E, yedi ve sekiz aksımız aslında öyle desek daha doğru olacak. Yine e, ülke sınırlarımızı ilgilendiren e, alan olabilir. E, finansal konular. Aynı zamanda bu alanda, yani bu açının mesela dünya üzerinde de bu geçerli. Genel olarak söylüyorum bunu. Mesela toplu büyük ölümler, kayıpları da işaret eder. Yani bu hafta da bu hastalık sebebiyle kayıpların biraz da artabilme olasılığı da olabilir. Deprem olma, yani deprem her zaman oluyor. Yine çok büyük bir şey olacağını zannetmiyorum ama hani yine bunlara hepimiz zaten artık alışıyoruz. Alışmamamız lazım ama alışıyoruz. Böyle bir şekilde bir şeyler olabilir. Yine dikkat edin, aklınızda olsun. Ama tabii ki de net olarak kesin şu olur, bu zamanda şu noktada olur, şurada olur. Kimse, kimse bunu bilemez. Evet arkadaşlar, çünkü bu çok soruluyor, o yüzden söylemek istedim. Şimdi günlük yorumlara geçiyoruz. Pazartesi günü ayımız Yay burcunda başlıyoruz güne. Yay burcunda ve boşlukta olacak. Sabah dokuz buçukta Ay Oğlak burcuna geçiyor. Pazartesi ve Salı günü. Özellikle disiplin, otorite çok e, önde olacak. İş ciddiyeti, günlük işlerimizin ciddiyeti, ailemizin içerisindeki disiplin olabilir. Evimiz, ofisimiz, iş yerimiz, önemli parayla ilgili e, gelişmeler mesela, bunları yönetmek için banka işlemleri, ödemeler, e, bunlarla daha fazla ilgileneceğiz. Devlet liderleri, özellikle yine e, parayı yöneten insanlar, otorite figürleri, kişiler gün boyu biraz burada ama duygusal olarak da şöyle hissedebiliriz. Biraz daha ciddi bir gün. Enerjiler ciddi olacak. Özellikle ciddi işleri, e, sorumluluklarımızı yerine getirme zamanı meseladır bu e, süreç. Salı günü de aynı şekilde olacak bu arada. Ve ayın açılarına bakıyoruz hemen. Ay e, sabaha karşı düğümlerde bir karşıtlık yapıyor. Bu ayın bu yerleşim duygusal olarak biraz karamsarlık verir. E, düğümlerle karşıtlığı da genel olarak hani bazen böyle irademiz dışında bazı stresler yaşarız, tartışmalar yaşarız, bazı e, kopuşlar meydana gelebilir. Böyle bir gün, o sabah saatleri böyle bir gelişme yaşanabilir. Öğlen saatlerinde ay on iki gibi Uranüs'te bir üçgeni var. E, ve yine aynı saatlerde de e, yine Merkür'e ve e, Şiron'a da bir karesi var. Aslında ikili ilişkilerde konuşma, yazma, iletişim kurma, e, özellikle üstlerle ilgili problemler mesela yaşatabilir burada. Buna biraz dikkat edin. Özellikle günün ilk yarısında.
E, ama öğle saatlerinde bu Uranüs'ün e, o sürprizli aslında açısı konuları tam tersine çevirebilir. E, sabahleyin olmaz gibi gördüğünüz mesela herhangi bir iş konu öğleden sonra e, çok farklı şekilde gelişebilir ve sizi e, şaşırtabilir. İşte böyle bir gün olacak ama sabah zaten dediğim gibi iletişimlere lütfen dikkat edin. Salı günü ayın on dördünde bütün gün Ay Oğlak Burcu'nda seyahat edecek ve bugün e, Güneş Plüton karesi tam olarak kesinleşiyor ve saat on üç sıralarında oluyor bu bu arada. E, öğleden sonra da saat üç gibi de Ayın Neptün'e bir güzel açısı var. Ama gün boyu Güneş Plüton karesi gerçekten de egosal durumlar meydana getirecektir. Şimdi şöyle, e, Plüton biliyorsunuz değişimi getiren, Güneş de benliğimizle alakalı. E, onu ifade ediyor astrolojide. Şimdi burada başta olan kişiler bir ülke yöneticileri, askeri konular, e, topraklarla ilgili konular mesela, finansal konular, para piyasaları. Burada bazı dengeler e, değişebilir. E, şaşırtıcı bir şekilde e, gündemde hani birinci sıraya oturabilir. Yine ekonomik e, konular veya tanınmış ünlü kişiler de diyebiliriz burada. Özellikle burada bir gerginlik söz konusudur. Bir e, manipülasyon, bir engellenme, bir kısıtlamadır. E, senin hakkını e, gasp ediyorum, işte dönüş, dönüşümünü sağlıyorum ama bunu e, yaparken e, zorlayarak hani biraz yıkıcı bir şekilde yapıcıdan çok e, yaptırır. Özel bireysel hayatlarımızda da biz bu şekilde davranabiliriz veya böyle davranışlara maruz kalabiliriz. E, farkında olalım. Ayın on beşine geçtiğimizde şimdi e, bugün yine Ay Oğlak Burcu'nda ama sabah dokuz otuz altıda Ay Kova Burcu'na geçecek. Ve günün bütün e, geri kalan kısmı Kova Burcu'nda. Ve bugün çok dikkat çekiyor. Haftanın en çok e, gezegen açısı olan bir gün. Çok çeşitli gezegen açıları var ve biraz dikkat edilmesi gereken e, bir gün olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bakın şimdi sabah, ilk gece ilk saatlerinde Ay Plüton'la kavuşacak. Öyle daha Oğlak Burcu'ndayken. Daha sonra e, gece saatlerinde Ay Jüpiter'le kavuşacak ve bu dediğim gibi e, Jüpiter Güneş, Jüpiter Plüton karesini tetikleyecek gece saatlerinde bu. Çarşambaya geçtiğimiz ilk saatlerde. Dolayısıyla e, bu önemli bir e, durum olabilir. Daha sonra e, Merkür Şiron kavuşuyor sabah saatlerinde. Bu aslında çok önemli bir gelişme habercisi olabilir.
E, gündemimizdeki konuyla ilgili bir haber duyabiliriz. Bir şifa da çünkü Şiron. Yine virüsle ilgili bir buluş mesela, bir yeni bir öneri dünyanın herhangi bir yerinden, bir bilim adamından e, gelebilir. Ama tam tersi e, farklı bir şekilde de yani bir, birkaç açıdan bakacak olursak yine burada e, yaralayıcı konuşmalar, e, üsluplar, hitaplar yani duyabiliriz. Yine devlet otorite liderleri, dünya üzerindeki kişilerle ilgili olabilir bunlar ve para ile ilgili konularda. Evet, günün ilerleyen saatlerinde bitmiyor bugün, gerçekten çok yoğun. Saat on iki elli sekizde Güneş Jüpiter karesi kesinleşiyor. Bu da yine ciddi şekilde benliği büyüten, özgüveni çok cesurca, çok manasız şekilde büyüten, büyük risk aldıran bir açıdır. Yine otorite figürlerini işaret ediyor. Toprak hareketleri olabilir, para piyasaları olabilir. Bizim günlük hayatlarımızda nasıl çalışır derseniz aşırı harcama, aşırı bir panik e, yaşatabilir. Yani çünkü Güneş, Jüpiter, Jüpiter orada bir e, olumsuz bir et, e, karesi var Güneş'in Jüpiter'e. Dolayısıyla orada gereksiz bir büyüme, gereksiz bir harcama, daha sonra bizi zora, zorda bırakacak adımlar atmak, kararlar vermek, risk almaktır. Ve bu risk de e, çok da öyle e, önümüzdeki günlerde bizi ileriye götürecek bir risk olmayacaktır. Ona lütfen dikkat edin. Dolayısıyla yine dünya ile ilgili konular, ülkemizle ilgili konularda da yani belki üzücü şeyler de duyabiliriz açıkçası, onu da söyleyelim. Ve geliyoruz akşam saatlerinde yine enteresan bir açı var. Saat gece yani yirmi bir sıralarında Ay Uranüs'te bir dik açıda olacak bu arada. E, pardon, şunu atladık. Sabah saatlerinde Ay bir de Satürn'e kavuşuyor. Kova burcundaki Satürn'e. Bu da ne demek zaten? Direkt olarak toplumsal konular, otorite figürleri, e, sosyal medya, iletişim, insanların bir arada oldukları alanda engel, kısıtlanma yine bugünün işaretçileri arasında. Akşam saatlerine tekrar geri dönüyorum. Uranüs'ün, e, Ay Uranüs bir karesi var. Şok edici. Yine e, gündemde gelişen konulara bir yenisi eklenebilir. E, gündemimizi biraz daha sakin tutmaya çalışırsak bugün, hani biraz daha tedbirli olalım. İşte ne bileyim yapacağımız alışverişi böyle birkaç gün öncesinden ufak ufak evimizde bulunduralım. Hani bu geçen yani gün yaşadığımız gibi hani gidip böyle hurra hani marketlerin önüne gitmemek için, ki eminim zaten hepimizin evinde bir makarnası, bir ekmeği, suyu yedekte muhakkak vardır. Bu da insana birkaç gün yeter.
Hani burada çok da panik yapmayın. Çünkü gece saatlerinde Ay Şiron'a e, şifa açısı yapıyor. Gün içinde yaşanan bütün kriz diyelim, kriz yaşadık diyelim çarşamba günü. Ama gece saatlerinde güzel bir gelişme olacak. İnsanları sakinleştiren, belki hepimizi, dünya, tabii bu söylediklerim dünya için geçerli bu arada. Yani sadece Türkiye için ya da bizim kişisel haritalarımız için değil. Çünkü bu açıların hepsi toplumu ilgilendiren açılardır. Bireyselden çok kalabalıkları ilgilendirendir. Dolayısıyla hani belki birebir e, çoğumuzu aslında etkilemeyecek bile diyelim. Evet, Perşembe gününe geçiyoruz. Perşembe günü boyunca yine e, dikkat edilmesi gereken bir gün. Bu haftanın en e, çarşamba ve perşembe on beş ve on altısı zor görünüyor arkadaşlar. Ama ayın çok az açısı var. Sab- gece saatlerinde e, Merkür'le uyumlu bir açıda yine güzel haberler duyacağız. E, çarşamba gecesi güzel gelişmeler olacaktır. İletişim kurmak istediğiniz alanlar için de kendi bireysel hayatlarınızda kullanabilirsiniz. E, gece saatlerinde, yani sabaha karşı Ay Venüs'e e, güzel bir açı yapıyor. Bu yine huzurumuzu, e, keyfimizi, iç huzurumuzu da yerine getirecektir bu. Özel ilişkilerimizde şifa bulabiliriz. E, dargınlıklar yaşamışsak bununla ilgili güzel gelişmeler olabilir. E, bunu da söyleyelim. Ve yine e, sabah saatlerinde Kova burcundaki e, Ay Mars'la kavuşuyor. Şimdi sabah erken saatlerde olacak bu Ay Mars kavuşumu. Bu da e, zihinsel olarak çok aktiflik verecek. E, hareket olarak enerjiyi çok yükseltir. Ama biraz agresyonu da sinir sistemini de tetiklediği için e, enerjimiz çok olacak ve biraz daha çabuk e, tetiklenebiliriz. Orada biraz e, dikkat edin, özen gösterin. Çünkü hani ayın şeye de, düğümlere de bir teması var. Burada sonradan üzüleceğimiz hareketler, adımlar atmayalım. Özellikle ikili ilişkiler için konuşuyorum. E, lütfen hani birbirimizi kırmamaya, en azından şu zor günleri atlatana kadar sabır edin lütfen. E, çok zor gerçekten de evin içinde bir sürü, yani bir ailenin kalabalık bir şekilde çocukların da evde olduğu bir ortamda yaşıyor olmasını tahmin edebiliyorum. Ee, ama sabredin lütfen. Geçecek, çok az kaldı. Gerçekten e, bugünler bitecek. Cuma gününe geçiyoruz ayın on yedisinde ve e, Ay Balık burcu, şey Kova burcunda güne başlıyoruz. E, gün boyu Ay Kova burcunda ta akşam saat yirmi yirmi dokuza kadar, yirmi yirmi dokuzda Ay e, Balık burcuna geçecek. Şimdi Cuma günü boyunca e, Merkürle Ay'ın güzel bir açısı var. Ayın Güneş'le akşam üzeri on dört otuz sıralarında uyumlu açısı var ve yine e, gece saatlerinde düğümlere bir açısı var. Şimdi Güneş'le olan uyumlu açı e, karşı cinsle olan ya da yani sizden hani seviye olarak, yaş olarak büyük insanlar da olabilir. Uyumlu bir açı destekleyicidir. İş projesi hazırlamak, e, bir e, oluşumu desteklemek için kullanabilirsiniz. İkili ilişkilerde e, uyumludur. E, detaylara girerseniz eğer güzel sonuçlar e, elde edilebilir. Onun dışında tabii ki de düğümlere de açısı olduğu için şanslıdır. Özellikle kuzey düğüm ayla bu e, açısı gerçekten de şans getirir, fırsat getirir. Ee, insanın kendini akışa bıraktığı, biraz daha e, hani kaygıdan, endişeden kurtulup da akışta e, kaldığını e, varsayarsak ki böyle yapabilirsek burada gerçekten bir şifa getirir bu. Biraz endişelerimizden e, sıyrılmamızı aslında işaret eden bir e, gezegen teması. Cumartesi günü boyunca ayın on sekizinde Ay hep e, Balık burcunda. Tabii daha iyimser, daha pozitif, biraz daha kırılgan, daha hassas bir e, gün olacak. Ama ayın açıları güzel. Özellikle sabah saatlerinde e, Merkür, Venüs e, güzel bir e, açı içinde. Özellikle şifadır. Özellikle ilişkileri şifalandırır. Dargın olduğunuz eşinizle barışabilirsiniz. Sevgilinizle e, güzel bir diyalog kurabilirsiniz. Güzel iletişimler, birbirini anlayabilirsiniz. Yani insanlar e, bazen öyle bir saat olur ki iyi de söylesen kötü anlar. Burada e, kötü de söylesen iyi anlaşılacak gibi güzel bir açı var. Eğer böyle bir e, işle ilgili, parayla ilgili de olabilir bunlar. Tüm iletişimlerinizde cumartesi gününü kullanmanızı, hatta o günü beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sabah yine ayın Uranüs'e de güzel bir açısı var. Ama gece saatlerinde e, saat sekiz buçuk ya dokuz sıralarında ayın Venüs'e bir karesi var. Orada biraz huzursuzluk, kendimizle ilgili olabilir bu. E, içsel olarak belki üçüncü ya da ikinci bir kişiyle alakası olmayan, kendini beğenmeme, işte biraz bıkkınlık, mutsuzluk gibi bir e, ruh halinde olabiliriz. Evet, pazar gününe geçiyoruz. Ay yine Balık burcunda pazar günü ve bugün Güneş e, Koç burcundan ayrılıyor, Boğa burcuna geçiyor. Tabii bu da yeni bir süreci başlatacak, başlatacak sevgili arkadaşlar. Ve pazar günü günün açıları gün boyu yalnız kalmak biraz daha e, bizi rahatlatabilecek e, pazar günü. Kendimize, içimize çekilebiliriz. E, ayın açılarına bakıyorum. Özellikle öğlen saatlerinde. Şimdi sabaha karşı Mars'ın Merkür'le bir açısı var. Direkt hareket edebilen, düşündüklerini hayata geçirebilen bir açıdır. Ee, mesela planladığınız bir e, görüşmeyi eyleme geçirebilirsiniz. Sosyal medyada yazılı sözlü açıklamalar yapmak için, yeni bir konuya başlamak için, bir kitap yazmak, bir e, farklı bir işte e, adım atmak, bir ortaklık için konuşmak için harekete geçebilirsiniz. Böyle güzel bir e, gün. Tam saat on iki buçuk gibi de Ay Neptün'le kavuşacak. Özellikle bu saatte başlatılan işler daha iyi niyetli olur. Enerjiler çok e, naif olacaktır.
E, gökyüzüyle, Allah'la olan iletişiminizi aranıza kimseyi sokmadan sağlayabilirsiniz. Dualarınızın daha fazla kabul olabileceğini e, lütfen bunu unutmayın. Öğlen saatlerinde dua için, meditasyon için, güzel şeyler yapmak için o saatte yaptığın işte bir kek bile daha güzel olur, pişirdiğin yumurta daha lezzetli olur. E, sevdiğine e, güzel bir söz söylemek için daha güzel bir e, zaman dilimidir. E, tavsiye ediyorum ve on altı kırk beşte Güneş Boğa burcuna geçiyor ve bizim e, haritamızda Boğa burcu neredeyse bir ay boyunca kendimizi ifade edip benliğimizi ortaya koyacağımız alan işte o alan olacak. Artık Boğa burcunda maddi manevi güvenliğimiz için e, çaba göstereceğiz, mücadele. Aslında bu hafta komple çaba ve mücadele haftası zaten. E, özellikle Güneş'in Plüton'a, Jüpiter'e olan açıları oldukça zorlayıcı olduğu için e, gerçekten çok güç gerektiren, e, ruhen de fiziksel olarak da öyle bir e, zaman geçirebiliriz. Hepimiz güçlü olmalıyız. Evet, pazar günü gece saatlerinde Ayın Plüton'a yine güçlü bir açısı var. Cumartesi, pazar özellikle kişisel ilişkileriniz için kullanın. Daha değerli iki gün tavsiye ediyorum. Perşembe ve çarşamba günü özellikle daha dikkatli olmanızı öneriyorum. Evet, genel olarak günlük akışlarımız bu şekilde olacak. Nasıl takip ediyorsunuz merak ediyorum arkadaşlar. Uyuyor musunuz? Hani ben şeyde de storylerde mesela bazen günlük koyuyorum. Hani bugün de buradan dinleyin diye şeyde Instagram'da. Merak ediyorum onunla ilgili geri dönüşleriniz nasıl? Yükselenize göre takip ediyorsunuz tabii ki, değil mi? Yükselen burcunuza göre mi? Güneş, ay. Hani onunla ilgili geri dönüşler yapabilirsiniz aslında. Hani gün gün mesela bugün e, nasıl bir etki aldın? Sen yükselen boğasın veya işte burcun boğa veya oğlaksın mesela bu hafta. E, mesela oğlaklar, kovalar, balıklar. Bu hafta oğlak, balık, kova haftası. Ay bu üç e, burçta seyahat edecek. Dolayısıyla e, öncü burç, sabit burç ve değişken burçlar bu hafta en fazla e, gökyüzünden aslında etki alan, alacak burç grupları olacaklar. Evet, şimdilik daha fazla uzatmayayım. Yeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu bir hafta diliyorum. Her şey düzelecek, her şey geçecek. Lütfen e, beğenseniz de beğenmeseniz de like atmayı unutmayın. Arada takılıyorum. Onun için de kusura bakmayın. Hoşça kalın.